Hangi günahı işlersek Allah'a savaş açmış oluruz?
İsyan edersek, Allah'a şerik koşarsak.
Bir günah daha ver. Allah ve Resulüne savaş açmıştır diye ayet var.
Onu bilmiyorum.
Hangi günah işlersek Allah'a savaş açmış oluruz?
İnkar edersek.
Ne inkar edersek?
Allah'ı inkar edersek savaş açmış oluruz.
O küfre giriyor. Bir tane ayet var. Allah ve Resulüne savaş açmıştır diye.
Açkuş, ben sana döneceğim. Namaz. Namaz.
Hangi günahı işlersek Allah'a savaş açmış oluruz?
Her günah işlersen savaş açmış olsun. Bütün günahların.
Ha- hangi günahı işlersek Allah'a savaş açmış oluruz?
Şirk.
Yok değil. Bir ayet daha var. Allah ve Resulüne savaş açmıştır diye.
Allah'a şirk koşmak.
O en büyük günah. Ama bir ayet var.
Tamam.
Bir günah.
Bilmiyorum.
Peki hangi günahı işlersek Allah'a savaş açmış oluruz?
Bir tane değil ki o. Birden çok.
Bir ayette Allah ve Resulüne savaş açtığı söylenen günah var. Hangisi olabilir?
Kul hakkı.
Değil.
Zina.
Değil.
Başka ne ki? Haram yemek.
Ha- hangi günahı işlersek Allah'a savaş açmış oluruz?
Zina, Allah'a şirk koşmak.
Bir tane daha ayet var. Allah ve Resulüne savaş açmıştır diye ayet var. Hangi günah olabilir?
Bilemiyorum.
Peki.
Buyurun.
Hangi günahı işlersek Allah'a savaş açmış oluruz?
Vallahi onu bilmiyorum ben. O, okula gitmedim, kusura bakma.
Hangi günahı işlersek Allah'a savaş açmış oluruz?
Tamam da başka soru yok mu?
Hangi günahı işlersek Allah'a savaş açmış oluruz?
Bu ne? Allah bilmiyorum.
Hangi günahı işlersek Allah'a savaş açmış oluruz?
<laughs> Ben Türkçe bilmiyorum.
Bilmiyorum ama. Hangi günahı işlersek Allah'a savaş açmış oluruz?
Şirk. Şirk.
Şirk. Yok, o en büyük günah ama bir günah var. Allah ve Resulüne savaş açmıştır bu, bu günah işleyen de. Hangi günah işlersek Allah'a savaş açmış oluruz?
Abi biri var bunu yapan ama. <laughs> Hadi kolay gelsin.
Teşekkür